Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman Seher'e aşk itirafında bulunacak mı? Bu evlilik gerçeğe mi dönüşüyor? İkbal'in hain planı gerçekleşecek mi? Hepsini sizlere videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle çiftimiz birbirlerine aşklarını itiraf etsin diyenler ve bu evlilik aşk evliliğine dönüşsün diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Seher'in Yaman'ı kıskanmasıyla Yaman duygularını karşılıklı olduğunu düşünmeye başladı. Seher'in onu kıskanması Yaman'ın çok hoşuna gitti. Bence düğünden önce Yaman Seher'e aşkını itiraf etmeyi düşünecek. Ama İkbal ve Zuhal'in planı yüzünden her şey yarım kalacak. Selim İkbal'le işbirliği yapmayı kabul etti. Yani Seher'le Yaman'ı ayrılık bekliyor arkadaşlar. Maalesef düğün İkbal, Zuhal ve Selim yüzünden olmayacak. Ama bence tam her şey bitti derken Selim Seher'in mutsuzluğuna dayanamayıp ona yardım edecek ve Yaman'a her şeyi anlatacak. Eğer Selim gerçekten delikanlı ise Seher'e yardım eder ve Yaman'a gerçekleri anlatır. Peki sizce bu düğün olacak mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.